Real Madrid Teknik Direktörü Carlo Ancelotti bugün yaptığı açıklamada La Liga'da ikinci sırada yer alan ve geçen hafta Şampiyonlar Ligi'nden elenen takımın da giderek artan bir baskı altında olduğu yönündeki iddiaları reddetti. Ancelotti'nin Şampiyonlar Ligi çeyrek finalinde Arsenal'e yenilmesinin ardından geleceği sorgulanırken sezon sonunda Real'den ayrılıp Brezilya milli takımının başına geçebileceği yönünde çok sayıda iddia ortaya atıldı. Real'de son haftalarda adı üst düzey yöneticilikle anılan isimler arasında Bayer Leverkusen Teknik Direktörü Xabi Alonso ve Liverpool'un eski teknik direktörü Jürgen Klopp da yer alıyor. İtalyan teknik adam gazetecilere yaptığı açıklamada baskı hissedip hissetmediği sorusuna kulüp geçen yıla göre daha karmaşık bir yıl geçirdiğinin farkında. Birlikte zorlukların üstesinden geliyoruz. Balayı devam ediyor. Çok mutluyum, çok mutluyum. Çok fazla baskı var ama her zaman böyle oluyor şeklinde yanıt verdi. Real Madrid birçok alanda başarının peşinde ve ligde 32 maçta topladığı 69 puanla ezeli rakibi Barcelona'nın 4 puan gerisinde ikinci sırada yer alıyor. Bu hafta sonu Copa del Rey finalinde Barça ile karşılaşacaklar ancak ondan önce çarşamba günü ligde 12. sıradaki Getafe'ye konuk olacaklar ve orada Kylian Mbappe ve Ferland Mendy olmadan mücadele edecekler. Real Madrid'in geçen hafta Arsenal'e 2-1 kaybettiği çeyrek final rövanş maçında forvet Mbappe ayak bileğinden sakatlanırken defans oyuncusu Mendy ise hamstring sakatlığından kurtuluyor. İşte Ancelotti'nin basın toplantısının tamamı.
El club es consciente que ha sido un año más complicado, obviamente más complicado del año pasado, sí, porque como el año pasado, que es muy raro encontrar una temporada como la del año pasado, y juntos manejamos, intentamos de manejar las dificultades.
Kulüple çok iyi anlaşıyorum çünkü bu sezonun geçen yıldan daha karmaşık olduğunun farkındalar. Geçen yılki gibi bir sezon yaşamak çok nadirdir. Şimdi ise birlikte zorlukların üstesinden gelmeye çalışıyoruz.
Entonces, la luna de miel sigue.
Bu yüzden hala bir balayı dönemi yaşıyoruz diyebilirim. Genel olarak çok memnunum, mutluyum.
Estoy muy contento, muy feliz, con mucha presión, obviamente, ma esto siempre es así.
Elbette üzerimde büyük bir baskı var, bu her zaman böyle olmuştur. Sezonun bu noktasında baskı doğaldır çünkü son yaklaşıyor.
En este momento de la temporada siempre hay mucha presión porque te acerca al final, ves
Stres ve baskının arttığı açıkça görülüyor ama her zaman söylediğim gibi stres benim için bir yakıttır. Kulüpler Dünya Kupası'nı saymazsak şu an mücadele ettiğimiz iki büyük şampiyonluk var ve bunlar doğrudan Barcelona'ya karşı alacağımız sonuçlara bağlı.
el éxito muy cerca, entonces es normal y evidente que aumenta el estrés y la presión, ma como siempre he dicho, el estrés
Bu konuda hiçbir şüphe yok. Eğer her iki kupayı da kazanmak istiyorsak Barcelona ile oynayacağımız iki maça bağlıyız.
es gasolina para mí.
Bu yüzden sıradaki maça odaklanmalı ve final için en iyi performansımızı göstermeliyiz.
Los títulos que tenemos en juego, teniendo en cuenta el Mundial de Clubes, pasan por ganar al Barcelona.
Bu hedefe ulaşabileceğimize inanıyoruz. Elbette bazı şeyleri değiştirmemiz gerekiyor ve bu doğrultuda bazı değişiklikler yapacağız.
De esto es la única duda que no tenemos <laughs> en este momento, que si queremos ganar las dos competiciones pasan por estos dos partidos, entonces habrá que salir bien al próximo partido.
Bu sezon hiç öfkelenmediğimi mi düşünüyorsunuz? Elbette öfkelendiğim anlar oldu ama bu sert biri olduğum anlamına gelmiyor. Benim karakterim, insanlarla açık ve eşit düzeyde bir ilişki kurmaktır.
Y focalizarnos en la final de la Copa.
Böyle bir ilişki kurabilmenin temeli de saygı duymak ve saygı görmektir. Burada işler zorlaştığında bile bu karşılıklı saygı hep vardı.
Tenemos la confianza que lo podemos hacer y lo podemos lograr.
Daha önce görev yaptığım bazı kulüplerde bana sert ol, disiplin sağlamak için kırbaç kullan diyenler oldu.
Obviamente hay que cambiar algo en este sentido y algo vamos a cambiar.
Ama ben böyle biri değilim. Eğer bu yöntemi uygun gören başka bir teknik direktör varsa kendi tercihleridir.
Yo pienso que nunca me ha enfadado esta temporada, me ha enfadado muchas veces, pero esto no significa tener mano dura.
Ama benim yolum bu değil. Getafe, çok yoğun futbol oynayan, iyi organize olmuş ve net oyun anlayışına sahip güçlü bir takım.
Mi carácter es de tener una relación abierta con las personas al mismo nivel.
Zor bir maç bekliyoruz. Ancak biz hazırız ve bu tür karşılaşmalara hazırlıklıyız.
Y para tener una relación al mismo nivel es fundamental una cosa: tener respeto y ser respetado.
Sezon sonu yaklaştıkça her maç tüm takımlar için daha da kritik hale geliyor çünkü riskler artıyor.
Y aquí ha pasado, también ahora cuando los momentos son complicados.
Biz de bu yolda ilerlemeye devam etmek istiyoruz.